1988'de kurduğum Sonar şirketi ile 37 yıldır belediyelerle çalışırım. Yani bir tane belediyelerle iş yapan, belediye fatura kesen, belediyeden ödeme alan birisi çıkıp da ben filan tarihte falana rüşvet verdim, filan tarihte şuna şunu ödedim dediği zaman oradan hop diye 3-4 tane belediye başkanı içeri alınıyor mu? Yasanın bu özelliğini soruyorum.
Hakan abi şöyle, sen Türkiye'de devlet sistematiğini bilen birisin. Hiçbir yargı mensubu, hiçbir devlet, <coughs> daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti delillendirmeden, ispatlamadan, çok şüpheyi kanıtlayacak deliller olmadan böyle bir şey elbette yapmaz. Burada benim ifadeyi okuduğumda gördüğüm şöyle bir şey var. Bu Aziz İhsan Aktaş denen kişi sadece belediyelerle iş yapmıyor. Mesela biz bu kişiyi daha sonra nerede görüyoruz? CHP'nin olaylı o 5 Aralık 2025 Kasım 2023'teki kurultayı öncesinde bu kişinin partinin Doğu ve Güneydoğu delegeleriyle toplantı yaptığı da dava dosyasında var. Kurultay davasında. Yani demek ki bu kişi belediyeler üzerinden kurulan sistemde bir taraftan da CHP iç siyasetini dizayn edecek bazı hamleler içerisinde. Bir de işin böyle bir boyutu da var. Bak mesela ben sana söyleyeyim. Şimdi Ali Can Abacı diye biri var. Bu Beşiktaş Belediyesi Başkan Yardımcısıymış. Bu adam diyor ki, bu Ali Can Abacı yerel seçim alınmış.
Bu son operasyonda gözaltına alınan.
Şimdi bu adam yerel seçim öncesinde diyor, bana diyor mesela diyor ki avcılarla ilgili. Şimdi siz soruyorsunuz, diyor ki Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı Ali Can Abacı, kardeşlerim ve akrabalarımdan Beşiktaş Belediyesi'ndeki birikmiş hak ediş, yine hak ediş ödemelerini alabilmeleri karşılığında CHP Avcılar Belediye Başkan Adayı Utku Caner Çankaya'nın seçim çalışmalarında kullanması için 5,5 milyon lira para ve araç talep etmiştir diyor. Şimdi savcılık soruyor, madem senden bu adam Avcılar'daki adaya 5,5 milyon ver dediler, bir de araç istediler, bunu ispatla diyor. Adam diyor ki paranın 1,5 milyon lirasını Yusuf Akın tarafından nakit çekilerek Akın Kumanlı'ya verildi. Geri kalan 4 milyon lira ise farklı tarihlerde Yusuf Akın tarafından Akın Kumanlı'nın hesabına gönderildi.
Akın Kumanda kim?
Bu da bu Alican'ın adamı. Onun galiba ya şoförü ya da koruması. Şimdi araçlar diyor ki çekilen paraların dekontları ve paralar Akın Kumanlı tarafından Erhan Daka'ya elden teslim edilmiştir. Erhan Daka demin burada vardı. O da yine bir yetkili.
Peki
Araçlar seçim bölgesinde çalışılmak üzere bunun kontrolüne verilmiştir diyor.
Pardon, bu seçilmeden önce mi Zafer?
Altta nasıl? 2024 seçimlerinden önce. Bak şimdi
Ama o kampanya bağışı da olabilir kategori olarak.
işte adam diyor ki Hakan abi ben ne olacağını bilmem.
O rüşvete girmez.
Benden diyor Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı diyor CHP'nin Avcılar adayının seçim kampanyasında kullanmak üzere 5,5 milyon lira ve araç istedi diyor. Ben de diyor şu.
yani orada Beşiktaş sorumlu aslında.
Tabii bu kişi ya kendisinden para isteyen Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı. Git diyor Avcılar'daki adaya 5,5 milyon ver diyor. Bu da diyor ki ben de tarih tarih dekont dekont hepsini koymuş. Şu tarihte diyor bu para, bu tarihte bu para, dekontlarla Kime verdiğini, araçların plakalarını hepsini veriyor. Bak Beyoğlu Belediyesi, yine bu Ali Can Abacı diyor ki benden yine hak ediş ödemelerimi alabilmeleri karşılığında Beyoğlu Belediyesi Başkan adayının seçim çalışmasına kullanılmak üzere araç tespit etti diyor. Araçların diyor plakaları bunlardır diyor. Böyle devam ediyor.
Beyoğlu Belediyesi'nin operasyon yok ama.
Beyoğlu Belediye Başkanı daha önce alınmıştı galiba, alınmadı mı?
Alındı mı?
Yok hayır.
Beşiktaş.
Nihat abi alındı mı?
Şimdi Gazi Osman Paşa.
Beşiktaş Belediye Başkanı aldı da Beyoğlu duymadım.
Beyoğlu'nda
Beyoğlu yok.
Şimdi bakın Gazi Osman Paşa mesela burada yine aynı şekilde hemen hemen her belediye ile ilgili araç ve kampanyada kullanılmak üzere bazı talepler olmuş.
alınmadı, hayır.
Mesela Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na 300 bin dolar para verdiğini iddia ediyor. Yine burada işte banka dekontu diyor, şu diyor, bu diyor. Şimdi banka kayıtlarından adam bunları verdim dediği paraları ispatlıyor. Ha bunun dışında efendim bunlar doğru mudur, yalan mıdır? Artık ona da yargı karar verecek Ahmet Bey, biz ne diyelim?
Tabii canım, ben de onu söylüyorum.
Biz burada adamın efendim Burhanettin Bulut'un ismi niye gündeme geliyor? Adam söylemiş. Son sözüm şu Ahmet Bey, 6 yıldır bu adamla iş tutuyorlar. 6 yılda bu adamın sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığı iş miktarı 3 milyar 760 milyon lira. İlçe belediyeleri hariç, Anadolu'daki belediyeler hariç. Bu adamın kötü olduğunu bugüne kadar siz anlamamışsanız, ya bu adam AKP'li belediyelerde iş tutuyor savunması Hakan abi çok ayakları yere basan bir savunma olmuyor. Bu adam aynı zamanda kurultayda da delegelerle özel görüşmeler yapmış. Bunu da bir tane delege ifadesinde anlatmış.
Peki bu adam çaycıymış. Nasıl bu yol buralara gelebiliyor?
Ya o beceridir ya.
Yani
O yani ele şey yapamayız. Hani adam nasıl başardı diye bir kaçak göçek arayamayız.
Şimdi bu kişi 1976 Diyarbakır doğumlu.
Bir sürü Türkiye'de şu an bir sürü zengin iş adamı bundan 30 yıl önce 10 lirası yok.
Ya şimdi
o da doğru. Doğru. Bir de çaycılığı da hafife almayalım değil mi?
Ama yani 2015 yılına kadar falan yani.
Yani o da ayrı.
O son 10 yılda
Beylikdüzü'nde de Sıvacı Adem var biliyorsunuz. <laughs> Şu anda tüm o çarkın içinde Büyükşehir Belediyesi'nde
Sıvacı Adem'in gözaltına alındığı gün sadece mevduattaki parası 600 milyon lira.
Sıvacı Adem ne demek abi? Ben bilmiyorum ya.
Şimdi Sıvacı Adem İBB Başkanı'na yönelik operasyonda 4 tane böyle bir en yakın adamları sağ kolu sol kolu denilen kişilerden bir tanesi. İmamoğlu'nun inşaatına daha önce kalfalık yapıyormuş ve alındığı gün mevduatındaki para 600 milyon lira.
Peki sıvacılık mı yapıyormuş? O yüzden mi sıvacı?
Lakabı oymuş.
Lakabı oymuş.
Lakabı oymuş.
Yani ne iş yapıyor peki?
Sonradan işte ne iş yani, herhalde müteahhitlik yapıyor.
Sıvacı, sonra
Bilmiyoruz ki.
ya orada Beylikdüzü'nde önce Sıvacı.
Ya Abdülkadir niye şimdi Sıvacı Adem'in adını attın ortaya?
Sonra büyüyor, gidiyor. Yani Sıvacılar, yani şöyle çaycı, sıvacı falan bunlar.
Tam tartışmanın ortasına yani.
<laughs> Ama şu var Ahmet Bey, ben de bir cümle söyleyeyim.
Ani bir yükseliş var, ona <laughs> dem vuruyor.
Yani söylemezsem benim başım kel kalırım.
Yani para kasası olduğu iddia ediliyor Ahmet Bey.
Ya şöyle, şimdi bu Aziz İhsan Aktaş'ın aslında yaptığı, aldığı tüm ihaleler bir mercek altına alınmaz.
Bravo.
İncelensin kardeşim kimse.
Bravo. Yani bir dakika bak.
Ya ben de onu söylüyorum ama ya.
Bravo. <laughs> Tamam. Tamam bir dakika Abdülkadir Selvi, gerçekten seni çok takdir ediyorum.
Ben farklı bir şey söylemedim ki.
Ne demek istediğini ben biraz açmak istiyorum izin verirsen. Sen açık konuşuyorsun ama hani ben biraz daha basitleştirerek söyleyeyim.
Tabii ne demek? Yok, yok estağfurullah.
Ya şimdi hakikaten ortada bu kadar böyle yolsuzluk işlerine bulaşmış, rüşvet işlerine bulaşmış, ona para, buna para, bunu itiraf ediyor, dekontlarla bunu kendince kanıtlamaya çalışan bir şahıs var. Şimdi bu şahısın, Abdülkadir Selvi'ye %100 katılıyorum, devletin hangi kurumundan ihale aldıysa, AK Parti'nin hangi belediyesiyle bu işleri yaptıysa, yani ihale aldıysa hepsinin tek tek araştırılması lazım.
Bravo. Ben de katılıyorum.
Bravo. Yani doğru. Bu doğru bir.
Aynen.
Abdülkadir çok objektif bir yorum
Zaten bu yapılacaktır
Abi ben bunu böyle
yaptı.
Ahmet Bey.
söyleyince niye bravo demiyorsunuz?
Aynen.
Yok, ben bravo demiyorum. Ben
<laughs> Zafer
Ama bir dakika,
itiraz ediyorum.
oradan itiraz
Ben
hayır, hayır.
ediyor.
itiraz ediyorum.
Şimdi
Bak.
Ya şaka yapıyorum.
Abdülkadir'in görüşü belli ya. Yani belli bir görüş ama burada objektif bir yorum yaptığı
Şaka yapıyorum. Objektif olması bakımından ya ben
Hayır hayır.
için takdir ettim.
de kutluyorum hakikaten.
Hayır.
Yani
Zafer'in de
Dükel
şaka yapıyorum Ahmet
itirazı var.
Ama Zafer
Bey.
tamam.
Bey karşı çıkmıyor yani, hakkını yemeyelim.
Çünkü bu yapılmazsa işte o zaman algılar sıkıntı yaratır.
Ya Zafer de karşı çıkmaz. Ya ben de karşı çıkmıyordum. Benim aklıma gelmedi. Selvi'nin geldi. O söyledi.
Ben ama arkadaşlar şimdi şöyle bakın.
Onun için bravo dedim ya. Allah Allah.
Ben belki benim kişisel problemim olabilir. Ben şu meseleden çok sıkıldım. Yani memlekette CHP'yi hedef alan ya da CHP'nin içine karıştığı her yolsuzluk ve soruşturmasını biz, ama AKP'de de var. AKP'lilere de bakılsın mantığıyla baktığımızda ya bakılsın da peki buradaki hırsızlığa dair esaslı bir çift laf edecek misiniz? Buraya esaslı bir çift eleştiriniz var mı? Bu adamların hesaplarından çıkan 600 milyonlar, 1,5 milyar liralar hayatın olağan akışına uygun mu? Niye bu adam 6 yıldır bu belediye...
Zafer haklısın da bir
Zafer
Bunlara da bir şey söylüyor musunuz?
dakika bir şey söyleyeyim. Bir dakika pardon.
buna itiraz etmiyoruz
Zafer
Bunlara bir şey
ki.
o
söylüyor musun?
Yani
hayır neden sıkıntı oluyor biliyor musun?
Dönüyorsun dolaşıyorsun diyorsun ki AKP'li belediye.
beni hiç dinlemediğin ortada.
Ya bırak, neyi dinlemedim ya.
Beni hiç dinlemediğin ortada.
Şimdi biz habire
Olay başladığından bu tarafa diyorum ki kim yetim malına el uzatmışsa eli kırılsın. Ve her türlü cezayla da karşı karşıya
şu...
Tamam.
kalsın.
Ben biraz daha netleştirebilir miyim?
Bunu ben ta başından beri söylüyorum.
Bak müsaadenle.
Ama bu burada yapılırken öbür tarafında bir zahmet ıslık çalmayın diyorum ya.
Tamam
Ya kardeşim
Oraya da bir bakın diyorum.
ben bak şöyle netleştireyim dedi.
öbür Hakan abi çok özür dilerim bak öbür taraf dediği.
Ya kısa bir şey söyleyeceğim Zafer.
Abi şunu söyleyeyim ama bak çok özür dilerim.
Abi öbür taraf dediğim adamın yaptığı diğer ihaleler.
Ya kardeşim anlattım sana, Bağlar Belediye Başkanı'nı tutuklamışlar.
Öbür taraf onu söylüyorum ben yani.
AKP'li adamı içeri atmışlar. Bu adamla iş tutuyor.
Mızrak çuvala sığmamıştır orada.
Bir Hakan Bayrakçı.
Öyle mi? Ha buyur.
Zafer'cim bak.
Buyur bu objektif. Şimdi herkes objektif oldu, biz yandaş olduk.
Yok yok.
Şimdi bu mızrak çuvala sığmamıştır.
Objektiflik konusu değil. Ya konu objektif de değil.
Şu İstanbul'la ilgili ağzından bir çift kelime duymadım ya senin. Burada da bu vardır diye.
Hala ya biraz önce söyledim ya.
Bir çift kelime.
Ya Zafer sen beni dinlemiyor musun?
EOH diyorsun, TOH diyorsun. Şuraya bir tane laf demedin ya.
Sen beni dinlemiyor musun ya? 30 saniye önce söyledim.
Ya bırak Allah aşkına.
Ne bırak Allah 30 saniye önce söyledim ya.
Ama bak konu niye öyle geliyor biliyor musun Zafer? Bak biraz netleştireyim senin söylediğini. Soruşturmalar, Davalar, gözaltılar sadece CHP'li belediyelere uygulandığı sürece bu bahsettiği tartışmalar olur. Sen her ne kadar olaya ya şuradaki yolsuzluklara bakın desen de tarafsız değil, taraf tutan, yani MHP'yi AK Parti'yi tutan insanlar bile ya derler bizimkiler de hakikaten amma uğraşıyorlar bu CHP derler. Bak bunu bil. Bu algı yaratır.
Hakan abi haklısın ama o zaman şöyle, ben de sana bir rakam vereyim.
Bu sıkıntıdır.
Buna da inanmayacaklar. Son 3 yılda Ali Yerlikaya açıkladı bunu mecliste. Bu soru soruldu. Hangi partili belediyelere ne kadar soruşturma açtınız? 59 AK Partili belediyeye soruşturma açılmış. 58 CHP'li belediyeye açılmış. Yanlış hatırlamıyorsam 21 MHP'li. Yani böyle gidiyor.
Tamam da AK Partili belediyelere açılan soruşturmalarda gözaltı var mı Zafer?
Var tabii. İşte Bağlar Belediye Başkanı tutuklandı.
Tam bir tane adam sayıyorsun Zafer.
Ha, iyi ki bir bağlar var yani ortada.
Ya İstanbul'da,
Bağlar da olmasa ne söyleyeceksin ya?
4 tane arkadaşlar, ben bunu yazdım, birazdan bulup söyleyeyim size.
tamam da Zafer, İstanbul'un 8 tane ilçe belediye başkanı gözaltına alınmış.
Hakan abi ben mi dedim ya bu adamla para ilişkilerine girin, seçim döneminizde ondan para alın, hak edişleri karşılığında 1 milyon dolar isteyin. Ben mi söyledim ya bunları? Ya niye böyle yapıyorsunuz? Bu mantık iyi bir mantık değil arkadaşlar ya. Gerçekten iyi bir mantık değil.
Yalnız şöyle bir sorun var.
Yani ne yapalım? CHP'li belediye başkanları alınıyor diye işini düzgün yapan diğer partilerden insanları da çarmıha mı gelelim? Bunu mu istiyorsunuz?
İyi tamam, devam etsin.
Zafer bir şey söyle.
Ya işini düzgün yapanla ilgili kimsenin bir sorunu yok ki.
Beyler.
59 tanesinde soruşturma açılmış.
Ha? Ya
Şunlar şunlar hapse atılmış diyorum.
Dostlar, Romalılar.
Onu da beğenmiyorsunuz.
Zafer. Romalı Zafer.
Çekelim vuralım bunları. Belki o zaman rahatlarsınız. Yani ne diyeyim ben bilmiyorum ki.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak şu konuda anlaşalım. Şimdi bir genel ifade olarak ya hep mi CHP'liler yapıyor, hiç mi AK Partililer yapmıyor konusu bir tartışma konusudur. Az önce Zafer kendince buna cevap verdi. Sen de ona gereken cevabı verdin filan. Neyse. Şimdi burada Aziz İhsan Aktaş olayı özelinde bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu Aziz İhsan Aktaş'ın bundan önceki girdiği ihalelere bakılsın demek, ha AK Parti'ye de bir bakılsın anlamına gelmiyor. Bu şahsın karanlık bir şahıs, yani komisyoncu, rüşvetçi olduğu anlaşılıyor. Bu şahıs özelinde bu şahsın girdiği bütün ihalelere bakılmalıdır deniliyor. Bu bir partisel bir şey değil.
Değil.
Bu şahısla alakalı.
Değil.
Bu şahıs hangi devlet kurumuna ihale verdiyse, hangi belediyeye ihale verdiyse bir bakılsa şahane olur. Yani Abdülkadir'in de söylediği bu.
baştan beri bunu söylüyorum.
Şimdi ben Hakan abinin dediği konuyu yazın buldum. 25 Mart'ta yazmışım. Çok kısa okuyup.
Ne konu ne?
Konu şu. Hangi partiye ne kadar soruşturma açılmış, kim hapse girmiş? Şimdi bakın, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bunu geçen yıl bütçe görüşmelerinde açıkladı. 2024 sonunda.
59 AK Partili belediye, 58 CHP'li belediye, 21 MHP'li belediye, 10 HDP'li belediye, 7 İYİ Partili belediyeye soruşturma izni verilmiştir dedi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. 59, 58, 21, 10, 7. En çok AK Partililere verilmiş soruşturma izni. Şimdi hiç AK Partili belediye başkanı ceza aldı mı? Ben bunu kendim oturdum bireysel araştırdım.
Yok. Tutuklandı mı dedim.
Tutuklandı mı?
Direkt tutuklanmayı sor.
Bakın şimdi Hakan abi okuyorum bak. Canan Atasoy, Burdur Bucak ilçesi Kızılkaya Belediye eski AK Partili başkanı. Zimmetten 12 yıl 6 ay hapis cezası. Hüseyin Beyoğlu, az önce bahsettiğim Bağlar, Diyarbakır Bağlar ilçesi eski AK Partili belediye başkanı. İcbar suretiyle irtikap rüşvet suçundan 3 yıl 9 ay. Selçuk Mutlu, Bursa Mudanya ilçesi eski AK Partili belediye başkanı. Görevi kötüye kullanma suçundan eşiyle birlikte 5 yıl hapis cezası. Ankara Etimesgut'un soyadını hatırlamıyorum.
Serhat Kemaloğlu.
Serhat Kemaloğlu, bu kişi de Ankara Etimesgut'ta AK Partili belediye başkanıydı. O da hapse atıldı.
Yani 5 kişi, bir şey soracağım.
Bunlar yeterli olur mu?
Pardon.
Vallahi bilmiyorum ama
Bucak ilçe, Bağlar ilçe, Mudanya ilçe, say yanına 10 tane daha ya şu operasyonların çapıyla, çupuyla, yönettikleri parayla şunlar mı bir Allah'ını
Zafer, 5 kişi.
ben sana bir şey söyleyeyim.
seviyorsan yani bu
Bu hayata İsmail Dükel olarak gelmek varmış ya. Gerçekten bu muhteşem savunmalarla şu benim söylediklerime karşılık veriyorsun ya. O kadar büyük bir kafa konforuna sahipsin.
Sana da ilçe beğendiremiyoruz abi.
O kadar büyük kafa konforuna sahipsin ki.
<laughs>
ya.